Arkadaşlar, ben Mikail Deveci. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır. <laughs> İptal. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Mikail Deveci. Evet arkadaşlar, uzun bir ara, aradan sonra Minecraft'ta yeniden başlıyorum. Evet. dört ay, koskoca dört ay sonra. Neyse, isterseniz videomuza geçelim ama ondan önce kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açın ve birinci bölüme bakmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, ee, geçen bölümde tabii ki de Turkish Minecraft Legends geldiydi. Neyse, örümcek bana saldıracak, hemen videomuza başlayalım. Hadi. Evet arkadaşlar, başladığımıza göre şimdi devam edelim. Evimizi önce bir düzeltelim. Ha? Burada bir haritamız var. Aa, daha videoyu bak başlamadan önce arkadaşlar harita yapmıştım ve örümceği de öldürmüştüm. Özür dilerim. Yani ben hayvanlara karşı çok dirençliyim. Onların kellesini alırım. Anladınız mı? Abone olup like atın. Her like'tan bir T L kazanıyorum arkadaşlar. <clears throat> Ben de bir T L. bir euro. Çünkü ben Hollandiya'da yaşıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Her like bir euro. Neyse. Koyalım bunları. <coughs> Arkadaşlar, eğer buna like basarız, Minecraft'ta durduk yere öleceğim. Lütfen like atın. Neyse. Evet, başlayalım. Neyse, önce bir odunumuzu kazalım. Güzel bir ev yapalım. Akşam oluyor. Bakın güneş bana bakıyor. Hayırdır oğlum? Hı, hayırdır? Bana neden bakıyorsun? Buna. Su batışa bakın. Turuncu. Açık turuncu. Pembe. Turuncu. Ne oluyor be? Neyse, hemen uyuyalım. Yoksa zombi gelecek. Yatalım. Ay ay. Benim içime sakın bir şey koyma, anladın? Ne oluyor lan? Geber, ağzını kırdımın. Hayır.
Ben ne dedim arkadaşlar? Eğer bana like atmazsanız ölürüm dedim. Ve ne oldu? Öldüm. Demek oluyor ki hala sana like atarlar. Ben biliyorum. Ne diyorsun sen? Bana like atarlar mı? Tabii ki atarlar. Onlar candır can. Gerçekten mi? Evet. Neyse hadi. Sen işine bak, benim işine bakayım. Seni beni öldürme. Hayır. Seni ben alacağım. Sen benim en kıymetli koyunumsun. Bana bunu hatırlattığın için teşekkür ederim koyun. Hemen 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 bot yapacağım. Bir tane bot. Koyuncuk koyuncuk. Seni çok seviyorum. Gel buraya. Dur koyun. Hayır, gel buraya koyun. İşte bu. Beni de niye yakaladın? Seni yakalamak zorundaydım. Çünkü sen lanetli lav ineğisin. Hı? Ben mi? Şaka şaka. Neyse. Dur. Seni getireceğim. Evet arkadaşlar. Dünyanın en ama en iyi ama en iyi dostumu getirdim. Bunu kime götürüyorum biliyor musunuz? Tabii ki de Batuş'a. Evet arkadaşlar. Batuş bunu yiyecek. Değil mi koyuncuk? Vay adam koyuncuk adam. Burada kal, tamam mı? <laughs> Neyse. Ay koyuncuk adamı bırakalım. Neyse. Neyse arkadaşlar. Biz odunlarımızı toplamaya devam, toplamaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Ben odun kazmayı çok seviyorum. Bir saat boyunca odun kazmayı severim. Ne bir saat lan? Hatta iki saat. Neyse. Kendimize balta yapalım. Evet. Bunu. Bunu. Durun. Bunu böyle. Şunu ve şunu. Şimdi bunlarla idare edeceğiz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin envanteriniz nasıl şekildedir? Evet, Minecraft oynarken. Eğer sizin Minecraft'ınız yoksa e, yarın yeni video atıp size nasıl Google'dan Minecraft A P K beta sürümünü indirmeyi gösterebilirim. İsterseniz arkadaşlar. Değil mi? Koyuncuk. Hayır.
Hayır. Seni pislik. İşte buraya hapsedildim. Sen nasıl benim en iyi ama, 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 en iyi ama. Ben ne diyorum ya? En iyi ama, en iyi arkadaşım. Bay ko koyun, adam koyunu. Nasıl öldürdün? Abicim aç şimdi aç. Ne yapayım ya kardeşim? Açtım işte. Bunu mu istiyordun? Evet be abi. Görmüyor musun şunu? Lan. Senin açlığın batsın. Pislik. Seni öldüreyim mi? Yok be abi. Açtım dedim ya. Senin koyun olsaydı. Bilseydim öldürür müydüm abi? Ulan pis köpek seni. İt oğlu. Peki de. Aslında arkadaşlar hakaret etmiyorum. Çünkü zaten bu it oğlu değil mi arkadaşlar? Bunun soyu nereden geliyor? Yani bunun babası annesi de köpek değil miydi bunun? Yani olması lazım değil mi arkadaşlar? Evet. Ee, arkadaşlar yorumlara hangi evcil hayvanınız olduğunu yazabilirsiniz. Neyse pislik seni. Benim en iyi ama en iyi dostum öldürdü. Sen öldürdün. Sen. Sen. Bak, bakayım ben estağfurullah geber. Ağzına kırdım sana. Neyse. Sen nasıl öldürdün? Senin, ad, senin adın artık lanetli it adam. Anladın mı? Ettim öyle mi? Öyle halde olur lanetli it adam. Ne konuştuğum bile belli değil. İt. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar. Hala kafam. Hayır hayır. Lanetli it adam. Nasıl gider? Ona işkenceler edecektim. İşkenceler edecektim. Neyse.
Arkadaşlar kazmam yani baltam kırıldı. Bu kadar e, odun toplayabildim. İsterseniz yani video uzun olabilir. Videodan sonra yorumlara yazabilirsiniz. Video kaç e, dakikalık olsun diye. Neyse hadi başlayalım. Uyuyalım. Durun, ben niye oraya bastım? Oh. Oh. Ne ara sabah oldu lan? Ben niye kalktım? Lan yatak. Seni öldüreceğim. Bu yatağı da sevmem arkadaşlar. Yani. Çünkü bu yatak neyde yapıldı, neyine yapıldı biliyor musunuz? Göstereyim isterseniz. Hemen crafting table'a giriyoruz. Evet. Arama yerine mi? Hayır. Tuğlalar, tuğla, tuğ, <clears throat> tuğlalar yerine mi? Hayır. Savaş yerine mi? Hayır. Ama yatak yerine mi? Evet. Yatak neyine yapılıyor? Yün. Yün nereden buluyoruz? Koyun. O ne demek? <gasps> Evet. Evet. Geri ışınlanmış. Bye. Koyun adam, koyun adam. En iyi ama en iyi arkadaşım. İşte bu. Seni buldum. Seni buldum.
Evet, beni bulun. <laughs>
Evet. O sensin. Sensin.
Evet, benim. <laughs>
Evet. İşte gerizekalı. Ne oluyor lan? Batuş musun lan sen? Sen yoksa Batuş'un en iyi ama en iyi, en iyi arkadaşı mısın? <laughs> Neyse arkadaşlar şaka şaka. Ben gülen bendim, konuşan bendim. Neyse. Bu kadar odun toplayabildik. Oh, çüş ama.
Gel buraya.
Ne oluyor lan? Gelmiyorum lan. Rüyanda gelirim.
Ne dedi, ne dedi? Rüya mı? <laughs> Öldürürüm seni.
Gel bakalım. Pislik. Oh, yemi kendisini mal mal aptal. Kendisini zehirledi. Neyse arkadaşlar. Ölüyorum. Spawn point. Et. Yiyelim. Arkadaşlar özür dilerim. E, oyunun sesi falan bakın. Vurduğumda inek sesi gelmiyorsa eğer açtığımda acayip ses geliyor. Durun. İsterseniz açabilirim sesi. Açtım. Durun. Ses niye açılmadı? Hah, açtım.
Şimdi yani bazen sesim, sesim yani çıkmayabilir. Sesin ses yani Minecraft'taki ses çok ses çok ses olabilir yani. Haberiniz olsun. O yüzden sesi iyice kısıyorum da iyi olsun. Hani siz beni iyi duyun diye. Eğer yorumlara yazın eğer istiyorsanız sesim ses, ses yani oyunun sesini gelmesini, o zaman yani açabilirim yani. Sorun yoksa benim sesimde. Evet arkadaşlar. Durun. Evet arkadaşlar, tahtalarımızı yaptık. Ama arkadaşlar yemin ediyorum videoyu durdurmadan, yani durdur, durduğumda buradaydı. Tam yemin ediyorum, bak yemin ediyorum. Videoyu açtım ve bye. Koyun adam koyun. Yine kayboldu. Arkadaşlar eğer like atarsanız yine düzeleceğim ve oyunu oynamaya devam edeceğim. Ve tekneden kalkmayacağım. Evet. Botumdan kalkmayacağım. Burada bir saat boyunca durarım. Eğer like atmazsanız. Evet arkadaşlar, bekliyorum. beş, son beşe kadar sayıyorum. beş saniye içinde like atmazsanız burada sonsuza kadar kalırım. Birinci bölüm, ikinci bölüm, yani ne birinci, üçüncü bölüm, dördüncü, beşinci, altıncı, bütün bölümü yaparım. Bir saat, o bölümler bir saat olur. Ve hep tekneyle kalıp sessizce aynen böyle durarım. O yüzden lütfen beğenin. <laughs> Ha?
İşlem tamamlandı. İşlem tamamlandı. Beğeniler gönderiliyor.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ben sizin kanalınıza abone olacağım. Neyse. Şimdi mal evden kurtulalım.
Şöyle. Kıralım. Kesin su yatak üzülecek. Salak yani. Birazcık aptal arkadaşlar. Ya yatak. Arkadaşlar ben yatağım. O mal Mikail'i dinlemeyin. Yani Mikail Deveci. Sakın dinlemeyin. Ona abone olmayın. Benim evim yıkıyor arkadaşlar. Ben burada kaldım. Ben burada büyüdüm arkadaşlar. Evet. Ben bu evde oluştum. Ben bir yatağım. Sakın dinlemeyin Mikail Deveci'yi. Ona abone olmayın. Dislike atın. Evet. Abonelikten çıkın yoksa çok kötü olur. Size musallat olurum. Bir gün siz yatakta yatarken, çünkü o yatak, siz yatağınızda yatarken sizi öldürürüm. Çünkü sizin yattığınız yatak, bütün yataklar benim arkadaşım. Arkadaşım ise. Neyse. Ha? Kama karanlığı değildi. Hayır. Hayır. Bu olmamalıydı. Arkadaşlar. Bakın neredeyim. Evet. Doğduğum yerdeyim. Oyuna ilk başladığım yerdeyim. Ne oluyor lan? Köy. Arkadaşlar köy buldum. İşte bu. İşte bu. Sonunda bir köy. Köy halkı. <laughs> Neyse. Ama bu olamaz. Oğlum bu bir hile ama. <laughs> Tam üzgünken acayip sevindim arkadaşlar. Uf, hadi be. Neyse. Selamünaleyküm. Uf, güzel güzel güzel. Neyse. Beyimiz kalkabilir misiniz? Çekilebilir misiniz? Kalk. Ağzını kırdım salak. Yatırmadı. Oh şimdi yatayım. Oh. O ses kim çıkarttı lan? Ben ben. Sen de mi konuşuyorsun? Tabii ki de konuşuyorum. La havle ve la kuvvet. Ben o beyaz yatağın arkadaş... Yok yok yok. Arkadaşımız. Kaç kaç. Bu dünya. Ne bu dünyası? Bu köy çok kötü köy. Kaç kaç kaç.
Biz yatakların esiriyiz. Yatakları çok severiz. Ne diyor lan bu? Uf.
Yataklar.
Oha. Bunlar yatak derdinde lan.
Yataklar. Evet oğlum. Yatakları çok seviyoruz. Gel yeni yeni yataklar satın alıyoruz. Evet babacığım. Evet, evet, evet. Yeni yatak. Evet, evet.
Yeni yatak mı? Beyefendi, durun bir. Ne oldu beyim? E, siz yatak mı seviyorsunuz? Evet. Bunda bir sakınca mı var evladım? Yok da yani çocuğunuz acayip sevinçli. Biliyorum, biliyorum. Biz yatakların esiriyiz, esiriyiz. Ne, ne dedin?
Oğlum dedim ya, yatakların esiriyiz.
Yani siz yataklara mı çalışıyorsunuz?
Evet, yataklara çalışıyoruz.
Sizin niye böyle sesiniz değişiyor?
Çünkü yatakları severiz. Anladın mı? Çabuk git.
Yoksa sen de yataklara esir olursun. Lütfen gidebilirsin. Seni kurtarmak istiyorum. Çünkü bu köyde kaldığın sürece yataklar seni bulacak ve seni esir tutacaklar. Ve seni onların köleleri yapacaklar. Ben de öyle oldum. Ama ben geri kurtulamıyorum. Onlara yardım etmek istiyorum. O yüzden çabuk git. Yoksa seni de öldürürüm. Tamam tamam tamam. Çocuğunuz peki çalışıyor mu?
Yok, daha çalışmıyor, daha çocuk. Yani bu köyün başkanı Bay Yatak Adam. Anladın mı? Sakın ona kızma. Çabuk git bu köyden.
Tamam tamam tamam. Peki oğlunuz nerede?
Oğlum yani şey, şeyde. Ee,
Nerede?
özür dilerim, yataklar onu öldürdü.
Benden dalga mı geçiyorsun lan? La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Ne? Sen Bay Koyun adam koyunun en iyi ama en iyi arkadaşısın.
Ne diyorsun be? Yürü git buradan.
Neyse. Değilmiş. Lanetli su ineği. Şaka şaka. <laughs> Şimdi ben oraya gideceğim. Eş, inşallah eşyalarım orada duruyordur. Durmasa da yani bir şeyler yapacağım. Ve yeni e, e, güzel evimizi yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Hani şimdilik idare edecek bir ev yapacağım. Neyse hadi. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Odun topladım. Evet, özür dilerim ama eşyalarım kayboldu. Pis yatağın yüzünden. Neyse. Şimdi hani odumuz, odunumuzu topladık. İnşallah güzel bir tane idare edecek güzel ev yaparız. Bakın idare yani. Şimdilik. Sonradan daha güzel ev yapacağım. Evet. Odunlarımızı bir dur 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 dur. Daha değil, daha değil. Durun. Şunu şöyle koyayım çünkü daha iyi görmem lazım. Çünkü benim telefonum biraz kırık. Neyse. Şunu biraz önüne yapalım. Şöyle. Hani önü şu tarafa bakacak. Neyse. Hmm. Şuradan şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Evimiz yani daha yapım aşamasında bitmek üzere. Az kaldı. Evet arkadaşlar, evimiz hazır oldu. Hazır mısınız? Ve hani idare edecek şimdilik böyle. Ama sabredin. Çünkü daha iyisi gelecek. Gelecek. Neyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdilik böyle. Burayı açabilirsin. Kapatabilirsin. Aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç kapı. Şimdilik arkadaşlar böyle. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Üçüncü bölümde gerçekten çok iyi bir video çekeceğim. Şu an gece olduğu için yavaş konuşuyorum. Yani o yüzden. Eğer, eğer beğendiyseniz evime like atın. Eğer beğenmediyseniz daha iyisi için abone olun.
Neyse arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölüm için bekleyin. Daha iyisi gelecek. Merak etmeyin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Esselamu aleyküm. Bas git.